Bakanım merhaba.
Merhaba bakanım. Hoş geldin. Merhaba.
Düzce Belediyesi Spor Akademisi spor organizasyonlarını sürdürüyor. Düzce İl Gençlik ve Spor Müdürlüğü ile işbirliği içinde düzenlenen yüzme şenliğinde Spor Akademisi yüzme branşına kayıtlı 7-13 yaş arası çocuklar yarıştı. Bahçeşehir Spor Kompleksinde düzenlenen şenliğe Başkan Faruk Özlü, Gençlik ve Spor Müdürü Zekeriya Arslan Türk, 250 sporcu ve aileleri katıldı. Gençlik ve Spor Müdürü Arslan Türk, yüzme bilmeyen çocuğun kalmayacağını söyledi.
Bildiğiniz gibi Gençlik ve Spor Bakanlığı yüzme konusuna diğer branşlara göre çok büyük bir önem veriyor. Bunun için Yüzme Bilmeyen Kalmasın projesi kapsamında biz bütün Türkiye'de bütün öğrencilerimize yüzmenin öğretilmesi noktasındaki çalışmalarımız devam ediyor.
Şenlikte ailelere hitap eden Başkan Özlü, spor şehri Düzce anlayışıyla sürdürülen çalışmaların devam edeceğini belirterek şöyle konuştu.
Bugün burada gençlerimizin, çocuklarımızın yüzme konusundaki başarılarını test etmek maksadıyla bulunuyoruz. Spor şehri Düzce olma yolunda sporun her dalına destek vermeyi kendimize görev addettik. Sporun her dalını destekliyoruz. Özellikle yüzme konusunda Gençlik ve Spor Bakanlığımızın özel bir önem verdiğini biliyorum. İnşallah gençlerimize yüzmeyi sevdireceğiz. Yüzme konusunda Düzce'den çok başarılı örnekler, çok başarılı gençler yetiştireceğiz. Emeği geçen herkesi tebrik ediyorum. Sizleri tebrik ediyorum. Gençlerimize başarılar diliyorum.
Yarışların sonunda dereceye girenlere ödül, turnuvada yer alan tüm çocuklara madalya takdim edildi.